Merhaba arkadaşlar, yine çok farklı bir meraya kıyıdan L R F avı için geldik. Çok heyecanlıyız. Mikro popper'ımı taktım. Ekip arkadaşlarım da aldı. Ee, kim balık tutarsa kamera onun yanına koşacak. Ee, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir mera gibi görünüyor. O zaman bize rast gelsin. Evet, ilk takibi aldık mikro popper'a. Birazdan jike döneceğim ama bu saatlerde mikro popper'a biraz daha fazla rağbet olacağını düşündüğüm için e, mikro popper'la başladım. Küçük maket balıklara da dönebilirim. Tamamen e, hissiyatıma güvenerekten, şansıma güvenerekten deneyeceğim. Şu suyun üstündeki kayalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Sığ kayalıklar genelde güzel balıklar çeker. E, bu arada burada güzel zarganalar da varmış. Zargana, melanur, tral, e, artık iri istavrit. Nasibimizde ne varsa deneyeceğiz. Jike döndüm arkadaşlar. Gerçi çok kayalık bir mera. İnşallah takmayız jikimizi ama çok dibe indirmeden yüzeyden denemeyi düşünüyorum. Bismillah. Evet. Jike niye döndüm? Atış erimimi arttırmak için. Aynen, gayet güzel, yeterli bir atış oldu. Aha, vurdu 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 vurdu. Çok güzel vurdu, almadı. Güzel güzel güzel. Melanur falan var. Melanur falan var. Şu kayaların orta kısmından, boşluğundan çekmeyi deneyeceğim. Hop, aldı bıraktı. Çok güzeldi be. Bir daha vurdu, bir daha vurdu, bir daha vurdu. Peşinde, peşinde, peşinde hala vuruyor. Of, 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 almadı. Almadı be. Zargana var arkadaşlar, zargana var. Hadi be, hadi be. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle zargana ama yine vurdu, yine vurdu, yine vurdu. Yine vurdu, yine vurdu. Yine vurdu. Hadi yakalan artık, hadi yakala. Aha, yakaladık.
Yakaladık.
Oo, oo, zarganaya bak. Oo. Oo, kayalara doğru gitme ne olursun. Yakaladık be. Mikrojikle kaçma ne olursun. Kaçma ne olursun. Çok güzel burası. Ben burayı çok beğendim. Buradan sonra kaçmaz artık. Evet. Dev değil ama çok güzel bir zargana. Baktım arkadaşlar hamle yapıyor, alamıyor gaga yapısından dolayı. Ben de birazcık düzensiz vurdurmalar yaptım. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ee, bu sayede de sırtına taktım iğneyi. Allah'ım senin maviliğini yerim. Allah! Allah! Ben onu yerim diyordum, o beni yedi.
Of çok fena ya. Arkadaşlar çok fena. sekiz gram silim minojik saldırdı saldırdı. En sonunda çarptırma olarak yakaladık. Harika. Of arkadaşlar çok sağlam yakalanmış. Kurtulma ihtimali yokmuş. Çok güzel. Geçenkiler kadar büyük olmasa da yine güzel böyle elli beş santimlik falan bir zargana. Bunu nereye koyalım? Hazırlıksız geldik.
Şöyle arkaya bir yere bırakalım olmadı.
Harika be. Zargana aldım. Arkadaşlar aynı bölgede çok güzel zargana var. Ee, Ömer abi getirirken burada zargana var demişti. Yine o getirdi bizi. Bu sefer bizim evimize daha yakın bir mera ama yine de... Oo, şuradaki oynakları gördün mü?
Evet.
Niyeyse şu an takip olmadı. Demek ki balık kaymış ama şurada oynak gördüm. O tarafa doğru atacağım şu an. Uh. Bu arada arkadaşlar makinem yeni. Dam Quick altı bin. Evet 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 geldi zargana, geldi zargana. Geldi. Hamle yapıyor. Önünde iki üç tane bir de. Oh! Vurdu kurtuldu. Vurdu kurtuldu. Oo, gördüm atlayanları.
Evet.
Sanki benim yeme saldırırlarken onlara da bir şey saldırdı gibi oldu. Bu arada bakayım az önceki zargana misinama zarar vermiş mi? Yok, misinamda hasar yok. Of çok iyiydi be. Arkadaşlar aldım. Çok güzel bir balık aldım. Çok güzel bir zargana. Ne olur kaçma. Hem de jigle aldım. Hem de ağzından almışım. Bildiğin gagadan oturtmuşum be. Ne olur kaçma, ne olur kaçma. Vallahi ben alıyorum artık. İşte bu. Evet arkadaşlar, jiki ağzına oturtmuşum. <laughs> Çok güzel bir zarganayı. Bakın sardin rengine dönmüştüm tam. Çok güzel be. Güzel değil mi abi?
Çok iyi.
Abi kaçma ihtimali de yokmuş. Öyle bir oturtturmuşum ki. Oh oh oh. <laughs>
<laughs> Bunu bir yerden hatırladım.
Aynen. İlk drone'la aldığımızdaydı değil mi?
Aynen.
Bu hareket. Bak.
Bu da yaklaşık altmış santim civarı.
Evet bak şu da garanti, gagaya kaçmasın ne olur ne olmaz diye gagaya sarmış. Harika.
Çok iyi.
Şöyle bir boyunu endamını gösterelim mi?
Evet.
Yeni makinemiz bu arada Dam Quick altı bin. Çok sevdim. Ee, Savage Gear Black Savage Drop Shot ee, iki yirmi üç iki on ikide kamışımız var. Bunu bugün ödünç aldım. Benim kamışım yolda. Kırdım maalesef eski kamışımı kapıya sıkıştırıp. Harika bir oldu.
Kofana e, kuzu gelirse diye bu şeyler, zarganalar hep böyle sığ kayalıkların, taşlıkların eteğinde takılıyor ki bir avcı geldiği zaman o kuzuların giremeyeceği o sığlığa saklanıyor. Bence öyle. Hayır hayır hayır. Çıldırdı.
Hepsi birden hoplamaya başladı.
Çıldırdı. Sırtından aldım. Hay yavrum büyük bak. Bu büyük kurtardı be. Ah! Güzel eğlence yaşattı ama. Kalama malama. Göründü mü bilmiyorum. Bayağı güneş tersti ama.
Evet.
Misina mı yaralamış mı yaralamamış. Çok iyiydi yalnız ya. En büyükleriydi ve abi hayvan çıldırdı ya.
Bence geldi, o deli yakalandı gibi bir anda sıçradı. Üç tane birden sıçradı, gördün mü?
Çok güzel keyif yaşattı.
Hepsi, hepsi çıldırdı bir anda.
Hepsi bir anda çıldırdı. Yani o yakalandığı için mi oldu yoksa
Yo, biri kaçınca korktular aynen. Hop aldım yine. Aa!
bir şey geldi.
Abi çok istekli vuruyor. Yakalandı, kurtuldu.
Evet, bir şey oldu. Ya da yoklardı, yeni geldiler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar her balık vuruşundan sonra misinaları kontrol etmemiz lazım. Bu meretlerde çünkü testere gibi diş var. Evet sağlam. Hadi bir tane daha alalım be. Hadi bir tane daha. Triple yapalım. Arkadaşlar güneş karşıda, gözlerim mahvoldu. Çünkü jiki görmem lazım ki balığın hamlelerini görebileyim. Ona göre aksiyon vereyim. İlk önce hızlı çekiyoruz. Balığın dikkatini çekip çağırmak için. Evet geldi geldi geldi. Şimdi büyük vuruyorum. Büyük vurduruyorum. Çok güzel geldi hem de. Bıraktı peşini. Arkadaşlar burada son atışımızdı. İki zarganayla ve bir sürü e, vuruş ve kaçırmayla avımızı sonlandırdık. Yol üstünde başka bir meraya bakacağız. Yani arkadaşlar yeni bir meraya geldik. Otel iskeleleri. Tabii ki e, üzerinde şezlong olan otellerin, açık otellerin iskelelerini kullanamıyoruz. Böyle kapalı bir iskele bulduk. E, bolca yavru balık var ama avcı balık göremedim şu an için. Deneyeceğiz. Şu, şu otelin şirinliğine bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi abi?
Çok güzel.
Burası Antalya Beldibi bölgesi. O zaman denemeye başlayalım. Mehmet abi yapıştırdı. Bence tral. Sence? Büyük bir şey ha.
Tral gibi mücadelesi var. Balon da olabilir.
Of, tralin güzelliğine bak.
Tral.
Boyuta bak tralin.
İskele ayağına dolamazsa.
İşte bu be. Çok güzel bir boy. Wow, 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 wow. Kaçırma abi, kaldır.
Abi direkt kaldır.
Yok, birazcık eğlenelim. <laughs>
Gerçi paket olmuş. Kaçma ihtimali çok zor. Aa, aldım. Abi aldı bıraktı.
Anahtar alabilir miyim?
Alacak şimdi. Bu da traldi. Tekrar düşürüyorum. Çok güzel bir tral be. Çok güzel. Tebrikler abi. Bana da bastı bıraktı.
Çok güzel bir balık. Bu yüzden salıyoruz geriye.
Arkadaşlar bakın burada arkadaşımız da var. Serçe. Bizden bir şeyler istiyor ama yanımızda hiçbir şey yok be. Dibimize kadar geldi. Senin ayağının ucundan geçti değil mi abi?
Aynen.
Yorulduk. Ayakları denize uzattık. Huzur budur. İlk bir gelir gelmez balık aldım Mehmet abi. Bir tane ben kaçırdım. Ee, bir bal çaldı ağzımıza ama devamı gelmedi.
Evet.
Tabii insan ister istemez diyor. Sabah oraya gitmeseydik, direkt buraya gelseydik daha mı iyi alırdık falan. İnsanoğlu şey yapıyor yani. Hep aklı başka bir yerde oluyor. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Kısa bir sabah suyu sporu oldu. Önce Ömer abimizin bildiği bir mera vardı. Oraya baktık. Ee, zargana kesin var demişti. Dediği balık çıktı. Diğerleri için e, mevsimsel olabilir. E, havadan dolayı olabilir.
Evet.
Balık alamadık. Emare göremedik. Sonra dedik e, ama Allah'a şükür iki tane güzel zargana aldım. Kaçanlar, uçanlar, sıçrayanlar, pasımızı attık. Çok şükür yeni makinemin ilk balıklarını da almış oldum. Sonra dedi ki Mehmet abi hadi burada bir şey yok. Dönerken gidelim bir de bel dibinde bir iskele var, orayı deneyelim dedi. Buraya geldik. Atar atmaz bir tral aldı. Ağzımıza bir bal çaldı. Ben de vurdu, kaçırdım. Ee, geri devamı gelmedi.
Gerisi gelmedi.
Acaba erkenden buraya gelseydik daha mı iyi olurdu diye düşünmedik değil. Arkadaşlar mevsimsel olarak böyle ama Ağustos ayı itibariyle balıklar giderek hatta Temmuz ortasından itibaren artmaya başlayacak. Eylül zaten Akdeniz'in ve Türkiye'deki bütün denizlerimizin en bereketli ayı Eylül, Ekim. Ee, Akdeniz için Kasım, Aralık, Ocak, bu kış ayları da çok iyidir kıyıdan.
Evet. Evet.
Ömer abi zaten tanıyorsunuz en son zargana avlarımızdan.
Hı hı.
Ee, yine seninle beraber çok güzel avlar yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Mehmet Ceylani de bizim ekipten. Ee, kaç gün arayla aldık abi biz dev kuzuları? Ben beş, beş Kasım'da aldım.
üç, üç gün arayla sanırım.
Evet, üç gün arayla iki dev aldık suçlu sahteleriyle. Sen de popurla almışsın.
Selçuk'ta vardı.
Aynen.
Selçuk'ta var.
Ya ne günlerdi ya.
<laughs>
Sonra bir arkadaşımız benim mavi yüzgeç nokta com'la ortağım Selçuk abi de aldı. Kaçırdık ettik. Yani biz beş altı yıldır beraber balık kovalıyoruz değil mi?
Evet.
Doğru. Daha fazlası.
Evet.
yedi yıldır. İskele'de tanışmıştık.
Aynen aynen. Yani arkadaşlar yıllardır e, böyle beraber balık kovalıyoruz. Bizim de olayımız, aşkımız bu. Ömer abi de e, emekli olmuş ve kendini balığa ve e, bu tutkuyu doğaya adamış bir insan.
Evet.
Levrek, levrek alanında ihtisas yapmış bir abimiz.
Önce senin yorumlarını alalım abi. Aynen. Levrek ustası.
<laughs>
Estağfurullah. Ya birlikte her zaman bir şeyler öğreniyoruz. Yani her gün öğrenmeye devam. Yani başkalarından öğrendiğimizi, tecrübe ettiklerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Güzel şeyler bunlar. İnşallah daha iyi olacak. Güzel avlar yapacağız.
Senin için peki ne zaman başlıyor balık? Sen ne diyorsun?
Aslında Nisan'la e, Yani Nisan'la başlıyor. Nisan ayında başlıyor aslında balık ama
Evet başladı. Tek tük ama en iyi.
en iyi e, Eylül Ekim.
Eylül Ekim'de mi?
Değil mi?
Coşturacağız.
Yani yani.
Aynen. Mehmet abi bir de sana e, söz hakkı verelim. Bir yorum alalım. Balık niye bu kadar kısır bu ara?
Balığın balığın yokluğundan uzun zamandır av yapmıyorum ben de. Ee, ayda bir kere yapıyorum. Onda da ya senle yapıyorum ya Ömer abiyle yapıyorum.
Hı hı.
Ee, ufak tefek bir şeyler geliyor. üç hafta önce mesela çok güzel bir tral sürüsünün önüne denk geldim. Ee, üç kilo kadar tral istavrit aldım. Eşek istavriti kıyıdan,
Kıyıdan.
Evet evet
kıyıdan,
Belek'te değil mi?
kıyıdan al.
kıyıdan, Belek'ten ee, üç kilo altı yüz gram mı ne geldi toplamında.
Kadriye'de. Vay be.
Ee, yaklaşık yirmi sekiz otuz parça kadar tral ve istavrit aldım.
Üf. Rüya gibi. Neyle? Mikrojiklerle. L R F takımı
On, tamamını on beş gram cikle aldım.
kıyıdan.
Kıyıdan.
L R F. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kumsaldan.
E bazen böyle birkaç parça balık alıyoruz. Bazen boş dönüyoruz. Bazen kilolarca balık tutuyoruz. Bazen bir tane tutuyoruz ama dev. Şu serçeyi çeker misin abi? Yavru serçe bugün üstümüze üstümüze geliyor. Bakın. Yani halbuki bizde yemek falan da yok ama insan çok insancıl bir serçe.
Nedeni söyleyeyim mi? Normalde burada otellerde herkes sabah kahvaltısında yiyecek içeceklerini masada bırakır yerler.
Aha.
Bu hayvanlar da şu an oteller boş olduğu için hiçbir şey
Ya o değil, dişi o.
Dişi mi?
bulamıyorlar.
Evet dişi dişi yani yaşlı yani dişi.
Ha, yavru değil o zaman, yaşlı değil mi?
Dişi serçe ve bekliyor bak,
He. Anam
Hala da duruyor.
bakışlar bekliyor.
benim o bize bakıyor ya. Çok aç karnı.
Resmen bize bir şey getir diyor. Bize bir şey ver diyor.
Bize bakıyor ya.
<laughs> Çok tatlı ya.
Olsa da.
Evet.
Benim arabada var bir şey de arabaya kadar gelir mi biz de bilmiyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz like atın. Ya kusurumuza da bakmayın. Çok balık çıkmadı ama çok yakında çok güzel avlar gelecek. Niye teknenle video paylaşmıyorsun diyenler var.
Güzel avlar geliyor.
Arkadaşlar teknemi ticari yaptığım için bazı evrak eksiklerim var. Her şeyim tam olsun diyorum. Bir de balık sezonunun başlamasını bekliyorum. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.